Hadi hadi abi, ce- ce- cesaret!
Korkuyorum ya.
Korkma ya, ar ar arkanda ben ben varım, hadi! Hadi hadi!
Dursun bırak
Korkma ya, hadi hadi abi!
Baba.
Ne var?
Baba.
Söyle!
Şey baba, senden bir şey konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım.
Bu baba bir kız meselesi.
Kız meselesi mi?
Evet, biri var hayatımda.
Ya!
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 Kimmiş bakayım bu kız? Anlatma bana.
İsmet.
Hangi İsmet?
Yaşar Usta'nın kızı İsmet.
Ha, Yaşar'ın kızı mı?
Evet.
Ne yapacaksın bakayım bu İsmet'e?
Evleneceğim baba.
Hı, evlenmek ha! Ulan alçak! Ulan dürzü! Ulan namussuz! Benden habersiz nasıl kızla konuşursun ha?
Yapma baba!
Hem de o metalıksız Yaşar'ın kızıyla!
Senin derdin dert midir, benim derdim yanında. Kimselerde gördün mü böyle dert hayatında? Senin derdin dert midir, benim derdim yanında. Kimselerde gördün mü böyle dert hayatında? Otur şöyle yanıma, dinle bak dertlerimi. Anlatınca ağlama, deşme benim derdimi.
Çocuklar, gecenin yarısında çığlık çığlığa şarkı söylenir mi?
Anlatınca
Susun bakayım! Babanız gönderdi, artık zıbarıp yatsınlar diyor. Aa, içki de içiyorlar. Nane likörü, bayılırım.
Beterin beteri var, haline şükret dostum. Yıllardır mutluluğum, her gün peşinden koştum. Beterin beteri var, haline şükret dostum. Yıllardır mutluluğum, her gün peşinden koştum. Daha birçok derdimi ben sana anlatmadım. Genç yaşta saçlarımı boşuna artmadım. Genç yaşta saçlarımı boşuna artmadım.
Kesin gürültüyü!
Beterin beteri geldi.
Saatten haberiniz var mı?
Var!
Ben seni bunları susturasın diye göndermedim mi?
Gönderdi!
E bu halinle böyle bir de bunlarla oturmuş şarkı söylüyorsun.
<laughs> Sevinçten anacığım, sevinçten!
<laughs> Aşkın gözü kördür baba!
Ne çabuk aşık oldu bir defa görmekle. Adamlar evden gideli bir saat bile olmadı.
Aa, ama baba, İsmet Temel'e ne zamandan beri aşık biliyor musun sen?
Temel de kim?
Yabancı değil canım, Yunus'un oğlu Temel'i tanımıyor musun? Aa!
Yunus'un oğlu Temel mi? Ne olmuş Temel'e?
Olanı şu baba! Temel'i seviyorum. İzin verirseniz evleneceğiz.
Ne?
O herifin oğluna ben kız verir miyim be?
Baba, beni yaktın, bırak bari onlar mesut olsunlar.
Sus! Sen karışma!
Bey, sen aşk nedir bilir misin?
Başlatma şimdi aşkından! Olmaz, vermem!
Ama baba, sevenleri ayırmak günahtır.
Ne günahı kız? Yunus'un oğlu benim damadım olamaz!
Biz kararımızı verdik baba.
Ne kararı be?
Evleneceğiz.
İzin vermiyorum.
Versen de vermesen de evleneceğiz.
Bana, babana karşı geliyorsun ha?
Evet.
Bu yaşa kadar hiçbirinize fiske vurmadım. Sonunda bunu da yaptırdınız bana. Kendinize gelin. Ben yaşadıkça bu evde benim dediğim olur.